Dostlar selam. Bugün yine ekiple beraber çok güzel bir maç çıkardık. Kanka maçlarımızı canlı yayınlarda oynuyoruz. Canlı yayınımız YouTube üzerinden her akşam saat sekiz ile sekiz ya da sekiz buçukta açıyoruz. Akşam on iki bire kadar devam ediyor. Seni de aramızda bekliyoruz. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Düne göre artmış ama Emre abi ha.
Bak artıyor ya işte.
Biz diğer hesap yavaş yavaş.
<laughs> Murat ne adamsın ya var ya. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle daha iyi olacağız. Abi kar doksan sekiz buldum da keşke bunu şimdi vermeseydin ya. Biraz sonra verseydin.
Bizim klandaki Murat var ya Emre abi.
Hı hı.
Çocuk şeyin neydi onun adı? O yine odadayken dedi, abi dedi siz bizi içimizden geçeceksiniz hepiniz dedi. Öyle de oldu ben çıkayım abi dedi.
Bir şey diyeceğim.
Siz, siz bize bırakmayacaksınız oyunu diyor.
Kimse, kimse gelmedi mi buraya ya? Oğlum kimse gelmedi mi buraya?
Hep bu Recep'in yüzünden geldik ha.
Vuramadım. Aha gene vuramadım.
Serdar bana boş Emre bana boş yapma kanka.
Gene vuramadım. Kolsuzluğum tuttu. M dört nerede lan? M dördü alayım geleyim.
Emre abi M yedi yüz var. Sen M yedi yüz daha çok seviyorsun.
I got supplies.
Samet sen kırk sekiz oldun diyor, kırk yediye geri düşüyor kanka ya.
Emre abi.
Ay yok sevmiyor
<laughs>
M yedi yüz var.
sevmiyor.
M dördü ben alayım. M, M yediyi ben, M dördü ben alayım.
Ne? Ya e, A U G gelirse A U G alacağım, ondan M dördü alıyorum.
M yedi yüzü sen al.
Sen şey yap. Sen e, Beril al. Yer değiştiririz biz onunla.
Ya Recep.
Ne Serdar? Ne Se-, Seymen?
Recep.
<laughs>
Hı?
Watch out.
Recep'im. Gel lan.
Recep'im.
Ne?
Ben de M dördünü vereceğim sana.
Watch out.
Ne sıkıyorsun?
The location.
Recep.
Örümceği temizliyorsun.
Ha.
Aa üç x'i versene Recep.
Burası tamamdır.
Abi al hadi lan. Al seni mi kıracağım al.
Dur şuradan tava alalım da tava korusun bizi az.
Benim pingim niye çıkmıyor ya?
Evet bakalım. Haydi arkadaşlar. Hadi yargı modunu açıyoruz ama bu oyun fazla kill çıkmayacak gibi geliyor ya. Çünkü baksana altmış yedi altmış üç kişi.
Atladığınız yerde adam yoksa
Serdar gel gel gel. O tarafa hiç bakma Serdar gel.
Sen izle.
Adamlardan loot yaparız artık. Gel araba bakalım biz.
İzle ve gör Emre abi artık.
Gel gel gel.
Seymo bin kankam.
benim de gel Recep gel.
Adam var.
Senden başka
Senden başka beni düşünen yok Seymen.
Recep bir araba bu.
Ne? Rezon da bize verdi.
Lan bas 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 bas. Bas direkt school bas. School bas. Okula gel, okula gel.
Okul boş gibi.
Ben buna geçtim mi? Erdoğan çıkmaz.
Okul nasıl boş oğlum? Okul dolu. Bir saniye.
Dolu mu?
Lan bomba sekti. Ananı satayım. Hop hop hop. Lan lan lan. Ne yapıyorsun oğlum? Aklım gitti aklım. Temel siz kim aldınız?
Tamam biz de arkadaşını burada aldık.
Abi loot'a bak loot'a. Şu benzini, şu benzini alayım da. Elimizden geldiği kadar kontrol etmeye çalışıyoruz ama tamamdır Furkan. Ee, sana eğer ki sona kalırsak zaten gelirsin. Bakalım sona kalmaya çalış. İnşallah biz de sona kalırız.
Abi isimleri ne? Vurmuyor.
Furkan Furkan elli iki.
Şöyle bak arabadan inmiyor.
Adam geliyor. Şuradan adam geliyor.
Marked a location.
Gördüm. Ah be, yemedi.
Marked a location.
Bu bot mu lan? Arkada da birisi var.
Arkada.
Watch out!
Ay senin. Burada da var. Lan dur.
Recep beş elli altı var mı biraz?
Al kanka attım ben yetmiş tane.
Gel gel gel.
Eyvallah.
Tam sıkıntı yok. Yeni gelen arkadaşlar şu yayını bir beğenebilir miyiz? Şu beğeniyi bir elli yapalım. kırk yedide
Hadi ya elli
Ya Furkan'ın adı
durdu.
var.
çıkıyor.
Yok lan, iki araç yapmaya gerek yok ya.
Hadi ya. Ben siz abi ben bitirdim sen abi.
Bir saniye. Burada ne yapıyoruz lan? Adam mı var lan? Burada ne var?
Aynen adam abi bina önümüzde araba var.
Baygın baygın baygın, getir arabayı, getir arabayı.
Rush.
Arabayı getir, arabayı getir. Bas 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 bas. Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Recep solda sağa sıkıyor. Recep oraya gitme. Sola git. Oğlum oraya gitme, oradan sıkıyorlar zaten.
Abi biliyorum soldan ineceğim.
Oğlum niye oradan giriyorsun sen?
Abi arkada kaldım.
Tamamdır.
Tamam.
Araba geldi, bizimkilere bas.
Orası tamam. Arkamız kaldı şimdi bizimkilerden.
Aha.
Gel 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 gel. Gel geri çık buradan. Bak buraya araba.
Abi bir baygın.
Tamam. Baygını çek, baygını çek, baygını çek. Hop hop hop. Geldim. Tamam baygın. Baygın baygın ağaç baygın. Karşı ev var değil mi şu anda?
Şuradan bir kişi aldım abi.
Watch out!
Orada bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı.
Tamamdır, güzel. Güzel güzel güzel. Cam basın. Önümüz kaldı bir tek. Sol temiz, arka temiz. Tamamdır.
Abi.
Bir saniye.
Can az abi can az. Para varsa tekrar açalım.
Nerede? Nerede?
Evde abi evde.
Watch out!
Evde mi? Tamam bakıyorum eve.
Gidiyorum abi gidiyorum. Gidiyorum.
Aa, duvar dibi, duvar dibi, duvar dibi.
İki tane yedi.
Hadi.
Watch out!
Abi şurada da var.
Abi bir dur ya. Bak. Ah be. Bas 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 bas. O eve rushlıyoruz gel. Bir saniye, bir saniye. Bu ne buradan gelen ya? Tamam bitti.
Serdar bin.
Serdar bin, Serdar. Bin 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 bin.
Abi bir tur atsana bir etrafında.
Aa adam içeride. Üst kata çıktı.
Can az abi.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Bomba attım, üst katta bomba var, üst katta bomba var. Öldü mü hepsi?
Abi.
Tam bitti.
Tamamdır, güzel. Oğlum sıkıştım buraya.
Ha, gel abi gel.
Oğlum komp yok mu ya? Deli gibi sekiyor yemin ederim. Susturucuyla.
<laughs>
Abi gel komp atayım.
Ya M iki yüzü bıraktım beyler.
Emre abi komp attım Emre abi.
Nerede? Hemen neredesin? Ha.
Arkanda bir.
Abi ben çift M iki yüz oynuyorum, haberiniz olsun.
Tamam fark etmez lan. Bu ne? Bu. Espor kovboy şapkasıyla geliyor. <laughs> Tamamdır Furkan.
Eymen bana beş elli altı atsana mısın kanka?
Arkadaşlar şu yayını bir elli yapamayacak mıyız ya? Bak bende bu yayın kırk dokuzda gözüküyor.
Adamsın.
Şunu bir elli yapalım lütfen ya.
Beyler son sekiz kişi kaldı.
Hadi gidelim buradan abi.
Beyler son sekiz kişi, o sekizini de benim almam gerekiyor.
Senin o, senin o dediğin çocuk ölmüş mü abi? Duruyor mu hala?
Yok duruyor. Son sekiz kişi, o sekizini de benim almam gerekiyor. Haberiniz olsun. Serdar duydun mu? Serdar duydun mu?
Tamam abi.
Bravo, iyi işte.
Atla atla atla. Şu Tamamdır.
Abi ben senin arkandayım. Bayılırsın sen de ben.
Abi ben dört
Ben de
Murat nasıl elli bir?
yıldır zaten adamlara sıkmıyorum.
arkandayım.
Silahı arkama alıp dolaşıyorum vurmamak için.
Şu arabaya bakalım. Murat nasıl elli bir oldu oğlum? Ben de kırk dokuzda. Oo benzin full. Gel gel. Ben de kırk dokuzda gözüküyor hala.
Bende benzin var zaten, soruyor.
Alan nerede bu arada? Rozhok'tan mı gitsek ya? Adam, adam var mıdır?
Bas bas Roblox'tan bas. Şeye bas, neydi onun adı?
Bu örümceğin ne işi var lan burada?
Hmm.
Çıkmaz ki o buraya.
Balona bas.
Aha! Çatı çatı çatı.
Ben sıkmıyorum.
A F K. Baygın. Ah be.
Başlayalım mı abi?
Raşla raşla raşla. Gel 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 gel. Bin arabaya. Bin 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 bin.
Watch out!
Aha gördünüz. Gördünüz, adam bunun üstüne bak.
Hasanlar olabilir mi bu? Değil.
Abi çatıda da var. Şu garajın çatısı bakmıyor.
Bekle bekle. Aynen aynen aynen.
Bu garajın çatısında Emre abi.
Aynen kardeşim. F B I geldik. Tamam sıkıntı yok ya. Şu evlere bakacağız. Bu evlerde.
Abi tapınağa da bakalım Emre abi. Tapınakta da olabilir.
Aha lan evde adam var.
Hasan olmasın ki?
Alın beyler önce be abi.
Aha. Güzel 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 güzel.
Al Emre abi, atıyorum buraya altıya.
Dur at. Buradan şu altıyı al. Şu altıyı şuraya tak. Altıyı bir üçe çek.
Tapınağa bakalım abi.
Tamamdır. Araba nerede? Arabayı getirin. Benzin nasıl onun?
Bin bin.
Benzin var mı? Neyse alalım ya, dur. Lazım olur. Birbirimize fırlatırız olmadı. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Şurayı ben alıyorum.
Hadi buraya gel, hadi buraya gel.
Alalım mı abi?
Aha. Lan lan dur lan.
Hemen aracı getir.
Kardeşim H S yedi. Şunun arkasında.
Furkan zıplasın abi.
Marked a location.
Furkan zıplasın.
Furkan sen sen zıpla Furkan. Aha lan kaçıyor.
Abi dur gel abi.
Hemen bak, Seymen al bizi.
Gel gel gel.
Seymen bizi al.
Lan Seymen nereye gitti, bizi alsaydın.
Artık bilmiyorum işte sen mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Seymen sal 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 sal. Kim arkadaki? Serdar gel Serdar. Gelsene oğlum.
Emrullah abi eksik gel şurada.
Vallahi bir de Emo gelse.
Bu bir Furkan değil var. Bakalım Furkan değil mi?
Hı hı.
Hadi abi ya. Abi nasıl vurmaz ya?
Aslında
Bin abi.
Bas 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 bas.
Aslında aldım galiba.
Eve girdi eve. Eve mi girdi lan? Gitti mi? Bak bakayım arabaya. Aa buggy burada, buggy burada. Tamam evde. Bekle bekle. Şey bombası açacağım.
Gir Emre abi sen.
Dur dur dur. Çık çık. Evden uzaklaşın, evden uzaklaş.
Furkan, Furkan sen misin Furkan? Oha.
Oha oğlum.
O adam nasıl bayılmadı da ben bayıldım?
Vallahi yanıyoruz. Can basın. Bu çok ters tepti ya bu olay.
Yanıyoruz. What a boy.
Yok yani o adamın yanında patladı, bir şey olmadı, ben uzaktayım, ben öldüm.
Yani. İse ikinci videomuzda var.
Al bana istersen Emre abi sen.
Adam var.
Nerede? Balondaki Furkan da olabilir. Bak Furkan Furkan.
Zıplıyor bu. Tam Furkan o zaman bu herhalde.
Furkan. Alan dışına ölecek akıllı.
Ama dur. Lan alan dışına mı ölecek? Vurayım mı şunu?
Serdar in arabadan. Serdar arabadan in. Serdar arabadan in.
Arabadan in. Aa adam oyun alanına düştü. Git getir git getir getir getir. Haydi be.
Ah be.
Oo.
<laughs> Oğlum gitti.
Binsen oğlum bana ya. Binmeyeceğim basıyordu orada.
Winner winner chicken dinner.
Çocuğa balonda dur dedik. Balonda durmuş. Aferin.
Ama adam balonda yatmış ya. Güzel güzel. Haydi bakalım arkadaşlar. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu edersin beni. Bir de kankam videoyu beğendiysen bir like ve bir yorum atarsan çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.